Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Redmi Note 8 sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmanız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten şu şekilde. Ama normal iğneyle, topla iğneyle açtığın zaman ucu sivri ya, hem zarar verir hem açmaya çalışırken açılmaz, bilginiz olsun. Redmi Note 8 Türkiye cihazı çift sim kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda hafıza kartı beraberinde kullanıyorsunuz. Bazı modellerde daha önce kanalımda paylaşmıştım. İkinci sim kartı kullandığınız zaman hafıza kartı kullanamıyordunuz. Ama bu modelde iki sim kartı aynı anda beraberinde hafıza kartı da kullanabiliyorsunuz. Evet, sim kartta kesik tarafı var. Bu şekilde yuvada da aynı şekilde var. O kesik tarafı oraya bakacak şekilde takıyorsunuz. İkinci sim kartı da hemen yanına takıyoruz. Hafıza kartı ise hemen arkasından takıyoruz. Şöyle çift tarafları arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Evet, Redmi Note 8 sim kartlı hafıza kartı taktık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.